Şimdi birazcık daha hareket art, tempo arttı gibi değil mi?
Çok güzel.
Yeni konuklar da alıyorsunuz programa artık.
Aynen, dışarıdan şef alıyoruz, konuklar alıyoruz, dışarıdan tadımcılar. Ee, daha keyifli, daha hareketli, daha renkli oluyor. Ee, eskiden sadece kayınvalideler vardı, işte karı koca çiftler. Şimdi böyle dışarıdan böyle biraz e, farklı isimler gelince daha tatlı oldu.
Peki kilo almamak nasıl mümkün?
Kim diyor mümkün olduğunu?
<laughs> Neyse ben öyle sorayım dedim.
Kim diyor? <laughs> Hayır, hayır.
Biliyorum.
Programa başladığımdan beri bir sekiz kilo aldım, birazını verdim, birazı kaldı hala. O kadar yemeğin içinde olunca ne yazık ki alıyorsun kilo.
sekiz kilo.
Evet.
Mutfakların iyi mi?
Çok iyi. Yani hem yerim hem yaparım. O yüzden oradaki yemeklerden de çok anlıyorum. Arada zaten yarışmacılar yetişemediği yerlerde ben dahil oluyorum.
Evet.
Hay Allah aşkına ver şunu ben katlayayım, ben yapayım falan deyip. Sonra böyle rejiden uyarı geliyor. Bırak kendileri yapsınlar <laughs> diye. Of deyip böyle geri çekiliyorum.
Peki yarışmada anlıyor musun favorini? Baştan.
Ee, tabii ki de belli ediyor.
Kendini belli ediyor mu?
Yani birincisi sürede bitiriyorsa eğer belli ki bu yemekten anlıyor. Afallamıyor. Ee, bir de şekli şemal de zaten kendini belli ediyor.
Hmm.
Peki sadece yemek mi yani? Oradaki insanlar ilgisini çeken aslında biraz da tartışmalar, konuşmalar.
Aslında gelin kayınvalide tartışmaları, karı koca e, çekişmeleri, onlar da işin tuzu biberi ya da hatta daha fazlası yani gerçekten.
Gelin kaynana karı koca aynı programda mı?
Evet, evet, evet.
Hepsi.
Hepsi bir arada.
Tamam, anladım.
Gerçekten.
Süper. Ben de konuk geleyim, yemek varsa hani yeriz
Hani programın adı Mutfak Bahane.
İyi.
yaparız falan diyecektim. Tamam, oraya girmek istemiyorum. <laughs> Tamam.
Gelin kayınvalide yemek yapıyor, eşleri de tadım yapıp puanları veriyor. Kör tadım.
Of.
Çok riskli.
Tam of, tamam anladım.
Acayip, acayip riskli. Gündüz kuşağını sevdin.
Çok sevdim hem de.
Harika.
Ben yani ben gündüz kuşağını sevdim, kitle beni sevdi.
Alıştın.
Annem ve bütün arkadaşları, bütün komşuları, bütün ev hanımları e, çok severek izliyorlar.
Oh.
Yani annemin evine gittiğimde kapıda beni yönetici yakalıyor ve bütün binada olan günlere davet ediyor.
Türkiye'de olmayı sevdin aynı zamanda. Ve artık buradasın değil mi?
Evet. Evet, evet. Ben e, yani temelli kesin olarak iki bin yediden beri Türkiye'de yaşıyorum.
Gidemiyorsun. Ha zaten iki bin yediden beri.
Üniversite, evet evet zaten iki bin yedi, yok üniversiteyi burada okudum.
Ben gel git yapıyorsun zannediyordum ben.
Ee, o gün bugündür de bu, buradayım zaten. Aralarda bir gittim geldim sadece ama temel olarak buradayım.
Hı hı.
Orada yaşayanlar var değil mi ama Almanya'da yine
Tamam.
Evet evet ablam, kardeşim onlar orada.
ailenden? Ha, sıkı sık gidip geliyorsun.
Mönchengladbach'ta. Futbol takımıyla bilinir.
Var mı futbolla aran?
Ee, hiç yok. Ben şaşkınlık içinde bakıyorum. Kaç sene Almanya'da olup burada ne kadar yaşamak?
Ee, iki bin yediden beri burada yaşıyorum.
Tamam, yani çok tabii ki düzgün televizyonda olmak tabii ki öyle de hani şaşkınlık içindeyim. Nasıl bu kadar düzgün olur?
Aa, benim ilk geldiğim yıllarda Türkçem çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü.
Peki.
Yani kendi kendime laflar, kelimeler uyduruyordum. <laughs> Deyimler, bir sürü pot kırıyordum.
Ne mesela ne?
Ee, mümkünsüz diye en sevdiğim kelime vardı.
Güzel.
Hani impossible'dan çevrilmiş, evet.
Daha mantıklı aslında yani.
İşte inatla kendi dilimi kullanmaya çalışıyordum. Ama sonra sonra törpülendim işte.
Derya bir de yabancı dilleri de var. Birkaç, sadece Almanca değil yani.
Öyle mi? Tamam.
Hepsi çok iyi. Ayrıca sunuculuk yapıyor. Ya o kadar iyi.
Evet, onu tabii ki.
Bütün dillere telaffuzuna hakim yani.
Tabii ki. Tabii ki.
O ilginç bir şey ya. Ben de ilk merak, ben de çünkü Türkiye'ye ilk geldim. Ben de Almanya'da doğup büyüdüm de Türkiye'ye geldiğimde çok zorlanmıştım.
Öyle mi?
O yüzden anlayabiliyorum onu yani.
Ama hala dilim dönmüyor ya.
S ile Z'leri özellikle sıkıntı.
Şimdi biraz kaydı mesela.
Evet, evet, evet. Bir de hani şey, dikkat edince e, kelime haznesi çok farklı. İşte mecbur yine Almanca düşünüyorum, İngilizce düşünüyorum, Türkçe'ye çeviriyorum. Yine işte mümkünsüz gibi kelimeler ortaya çıkıyor. Bana çok mantıklı gelen şeyler Türkçe'ye uymuyor. E, çekimlerde de o yüzden bazen böyle dur kalk yapıyoruz. Böyle bir cümle kuruyorum. Sonra bana dinletiyorlar. Aa, bu olmamış. <laughs> Niye bana o an çok mantıklı gelmişti diyorum.
Gezi programını özlüyor musun?
Hiç özlemiyorum. Yani o yirmili yaşlarda yapılan bir işte. E, neredeyse bir haftada iki ülke değiştiriyordum. Havaalanında yatıp kalkıyordum. Yok, hiç, hiç yapamam onu artık.
Ama o dönemde seviyordun değil mi hikaye anlatmayı?
Tabii canım. O zaman güzeldi. O şey, gençliğin verdiği enerjiyle güzeldi.
Bir dönem ama kurumsal iletişim müdürlüğü yapmışsın galiba. Ya ben onu bilmiyordum. Seni araştırırken öğrendim.
Evet, televizyonculuğa bir ara verdiğimde e, böyle en konforlu, en işte yaptığım işe yakın kurumsal iletişim. Siz de çok onlarla muhatap oluyorsunuzdur. Ee, uluslararası bir şirkette o pozisyonda çalıştım üç yıl. O da keyifliydi.
Ne oldu da yeniden döndün ekranlara?
Buraya geldim.
<laughs>
<laughs> Buraya geldim.
<laughs> Televizyon öyle bir şey işte.
Buradan teklif gelince tabii ki de hemen.
Bir kere havasını suyunu alınca.
Evet, evet. Onun da konforu güzeldi. Onda ofise gidiyorsun, beşte çıkıyorsun. Hiçbir derdi yok böyle. Ofise.
Burada ne çok dertlisin galiba.
Hayır, burada, burada derdim yok da çalışma saatleri daha uzun.
<laughs> Tabii tabii. İşte bak gördüğün gibi sabah kaçta geldin?
Aynen. Uf, sabah saat sekizde geldim.
Ya.
Kaça çıkacağım belli değil.
<laughs> Harika.
Olsun, bu işin keyfi farklı.